Selamünaleyküm arkadaşlar. İşte sonunda kara hindibaları buldum. Kara hindibalar şöyle alabilirsin. İşte bu kara hindiba. Şöyle size kök kısmını da göstereyim. Burada bir tane daha var. Bu kara hindibanın çiçeğinden yaprağına, köküne her yeri şifalı. Gördüğünüz gibi elime sütü bulaştı. Dibi, kök kısmı sütlü bir bitki. Şöyle. Bunu tanıyabilmeniz için kara hindiba tohum olduğunda çocukken hepimiz uçururduk, üflerdik. Oradan tanıyabilirsiniz. Şimdi ben birkaç tane daha bulayım. Bakalım etrafımızda var mı başka? Burası biraz ormanlık, çalılık bir bölge. İleride de gördüm. Oraya bir gidelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada kara hindibalar çiçek açmış. Bazıları da böyle tomurcuk, bazıları açmış geçmiş. Şurada daha net var. Şöyle çiçeğini size koparıp göstereyim. Şöyle. Kara hindibanın karaciğer temizleme özelliği var. O kadar çok şifalı ki. Bunun sirkesini yaptım ben arkadaşlar. Kara hindiba sirkesini. Ona da ayrı bir video çekeceğim ama onun için çok kara hindiba toplamam lazım. Yaklaşık 15-20 güne çoğalır gibi. Onun da sirkesinin tarifini mutlaka sayfamda vereceğim.
Bilimsel adı Radika. Adı karahindiba ama kendi tam bir şifa deposu. Peygamber Efendimizin de bir hadisi şerifinde bahsettiği o şifalı bitki işte bu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Hindibayı yiyiniz, üzerindeki damlaları silkelemeyin. Hiçbir gün yoktur ki üzerine cennetten bir katre damlamasın. Hindiba yedikten sonra uyuyan kimse zehir ve sihir etki etmez. Hindibanın hiçbir yaprağı yoktur ki üzerine cennetten bir katre damlamasın. Sübhanallah, biz kesinlikle kıymetini bilmiyoruz hiçbir şeyin.
Kara hindiba özellikle mide ve karaciğer için tam bir şifa deposu. Kara hindibanın suyu iltihaplı şiş gözler için şifa. Karaciğerde tıkanan kanalların açılmasını sağlar. Karaciğer hastalıklarından korur ve destekler. Kanser için bir numaralı bitki diyebiliriz.
Dalağın tıkanan kanallarını açar. Damar sistemi fonksiyonlarını güçlendirir. Böbrek kanallarını arındırır. Acısı en fazla olanın suyu sarılıkta şifa verir.
İbn Sina tıp kitabında hindibanın karaciğer tıkanmalarına karşı açıcı etkisi olduğundan bahsetmiştir. Özellikle onun acı olanının karaciğerin çalışmasında daha çok yararı vardır. Bu bitki zaten biraz acıdır arkadaşlar. Boşluğundaki organların tıkanıklığını açar, kalbi güçlendirir. Hindiba sütünün göz akını parlattığını kaydeder İbn Sina kitabında. Hindibanın bütün çeşitleri acı ve mideye çok faydalıdır der. Vücudumuzun toksinlerden arınması için mutlaka bu bitkiyi soframızdan eksik etmeyelim arkadaşlar. Bu nimeti taze ya da kuru olarak ya da sirke olarak mutlaka tüketin. Hindibanın topladığım bu sarı çiçeklerini taze salata için kullanacağım arkadaşlar. Çiçeklerini salatanızda kullanabilirsiniz. Çiçeklerinin kök kısmında var hafif acılık ama her yeri şifadır. Acımsı bir tadı olduğu için haşlayarak salatasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama az önce de bahsettiğim gibi acısında şifa var. Mutlaka tüketmenizi tavsiye ederim. Hafif haşlarsanız yine acımsı bir tadı oluyor ama mutlaka şifadır. İsterseniz kara hindibayı toplayıp kurutup çay olarak tüketebilirsiniz. Çayımız yine bir bardak kaynamış suya kara hindiba kökleri, sapları ve çiçekleri ile birlikte atılır, demleme usulü yapılır. Kara hindiba bir videoda isminden bahsedilecek kadar kısa olamaz aslında. O kadar şifalı bir bitki ki mutlaka bulduğunuz yerde, temiz yerde kök, sap, yaprak demeden toplayın, kurutun, taze olarak tüketin. Bu şifadan mutlaka yararlanın. Allah tüm dertlerinize derman etsin inşallah bu bitkiyi. Hasta olanlara şifa olsun, olmayanlara da olmamasına sebep olsun inşallah. Ve kara hindibaya çok çok teşekkür ederek Rabbime binlerce şükredelim. Afiyet şifa olsun.